Al iç. İyi misin?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Kalmadı kramp mramp, geçti.
Onur Bey geldi, sizi bekliyor.
Tamam git söyle. Bugün katılamayacağım. Karım hasta.
Cihan, olmaz öyle şey. Aa, beni bahane edip terapiye ekemezsin. Hadi bekletmiyoruz doktoru.
Gülru, bana haber ver ama tamam mı lütfen.
Tamam, tamam canım. Kolay gelsin.
Ha bravo yani. Vallahi bravo. Ya oyuncu olsan Oscar alırdın bence. Kızım için kan ağlarken bile hala zil takıp oynuyorsun.
Dokunmuş ona ya. Ya midem bulanıyor, dokunmuş.
Dokunmuş. Dokunmuş tabii. Ha ne sanıyorsun sen anlamıyorum ki. Evliliği çocuk oyuncağı mı sanıyorsun? Ha Cihan çocuk gelmiş çocuk gidiyor diye Ömer Bey Gülfem Hanım'a dokunmayacak mı sandın? Tövbe tövbe.
Abi bu döşemede kan var.
<laughs> Şey oldu ya ben köpeğe çarptım. Köpeğe çarptım. Ondan sonra onu ben veterinere şey yaptım. O sırada köpeği ben şeye koymuştum arkaya. Herhalde o sırada şey oldu orası. Hayır yapamayacaksan ben başka yere gideyim kardeşim, tamam mı?
Dur abi celallenme hemen. Temizlerim de. 2-3 saatini alır, ekstraya girer.
Tamam sen temizle, tamam mı? Yani ben daha sonra gelirim. Her tarafı temizle. Hiçbir iz kalmasın. Tamam.
Tamam abi.
Alo. Ha kanka. Ya ne yapayım işte Etiler, Ulus, Tarabya, Marabya ne kadar kokoş semt varsa geziyorum. Yok ya bir tur daha koyayım bırakacağım arabayı. Ha, yarım saate gelirim yanına. Tamam kanka hadi müşteri geldi öpüyorum.
Sahil yolundan köşklerin oraya gideceğiz.
İstikamet Hekimoğlu Köşkü yani. Biliyorum, ondan sormadım.
Sen nereden biliyorsun be? Ha? Sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Kimsin sen?
Tamam abi, sakin ya. Sen Ömer'le... Ömer Efendi'nin abisi değil misin sen?
Ay acısından, öfkesinden her şeyi yapar ama bir umut ben bunu yapamaz sanmıştım. Hep içimde bir umut vardı. Ben yapamadım ya ben. Ben dokunamadım, o da dokunamaz sanmıştım ben.
Gülru. Ya Allah aşkına aklını başına al ne olur. Bak bu zamana kadar Cihan'ı idare ettik ama daha fazla böyle yaparsan idare edemeyiz. Ya hele ablasının hamile olduğuna bu kadar böyle sızlandığını duyarsa bu iş böyle devam etmez.
Abla anlamıyorsun beni. Çok canım acıyor. Çok canım acıyor, anlamıyorsun.
Evet anlamıyorum. Hiç kusura bakma ama anlamıyorum Gülru. Sen ne istediysen onu yaşıyorsun şimdi. Yani bu yaşadıkların, Gülfem Hanım'la Ömer'in evlenmesi, hamileliği. Bunların hepsi senin eserin. İşte bunlar senin zaferlerin Gülru.
Benim zaferlerim.
Şimdi böyle oturmuş kendi zaferlerine ağlıyorsun.
Benim zaferlerim.
Nesi var? Midesi mi kötü? Nane limon kaynatmıştım.
Yok bir şey. Sen onu hanımına götür.
Hanımım hasta değil çok şükür.
Şu kadına bak ya. Hayır, Enver Bey'in kemiklerini sızlatmaktan korkmasam doğru mu acaba şüphelerin diyeceğim. Ayol kadın mutluluk gözyaşları döke saça gitti.
Benim zaferlerim. Benim zaferim.
Ah be Gülüm ya, ah be ya.
Şükürler olsun. Allah'ım bugünleri bana gösterdin. Ay Allah. Ay Allah'ım.
Kusura bakmayın. Siz de böyle yarım kestik ama ayıp oldu biraz.
İstersen bu işi daha fazla uzatmayalım Gülfem.
Ne acelem var Ömer. Lütfen rahat ol.
Ne oluyor Halide?
Niye gülüyorsun Halide?
Gülfem Hanım, tebrik ederim. Allah tamamını erdirsin.
Neyi tebrik ediyorsun?
Cihan Bey, ablanız hamile ya.
Büyük haber Hekimoğlu. Tebrik ediyorum.
Ben dayı olacağım abla.
Ay Cihancığım.
Dayı oluyorum ben. Oy ölürüm ben bunu. Ben ona ölürüm.
Halide. Ben sana ne diyeyim şimdi ha? İşine dönsen istersen artık. Odamızı toparla, bir şey yap.
Tamam.
Çok, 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 çok mutlu oldum. Ben çok iyi bir dayı, çok, çok, çok iyi bir dayı olacağım. Söz veriyorum, çok iyi bir dayı olacağım.
Abi yalnız bu kadar el titremesi normal değil. Alkol problemi falan mı var sende?
Şevket Bey paranın üstüne almadı Şevket Bey. Olmaz ama böyle. Adama bak ya. 10 liralık yere 200 lira koydu gitti. Para tabii anasını satayım.
Afiyet olsun Cahit.
Teşekkür ederim. Şevket mi o?
Ha, Şevket. Yukarı çıktı hemen.